Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Renault Scenic 2002 model aracımızın yedek su deposunu değiştiriyoruz. Yedek su deposu kale markadır. <clears throat> Yedek su deposu göstermiş olduğum yerden çatlıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Yedek su deposu kale markadır. Orijinali yoktur ama kale marka iyidir. Kendi üstünden çıkan kapağı termostatsız kapaktır. Renault Scenic orijinal fabrikanın ürettiği Fransa malı kapağını almış bulunmaktayız ve onu takıyoruz kale marka yedek su deposuna. Ondan sonra termostat kütüğünden <clears throat> antifriz gelene kadar havasını alıyoruz. Oradan antifriz geldikten sonra 10-11'lik anahtarla yıldız açık ağızla çıkar. Antifrizi boşaltmak için alt kelepçeden sökersiniz. Hortumunu çıkarıp boşaltırsınız. Geri oradan gösterdiğim yerden havasını alırsınız. Antifrizi tamamladıktan sonra <clears throat> o köşeden çatlama yapıyor. Biz yenisini aldık, taktık. Garanti olsun diye. Bu termostatlı kapaktır. Görmüş olduğunuz üzere Fransa malı. Bu da kalenin kendi kapağı. Ama o termostatsız kapak. Bu kapak da Tempra'ların piyasada satılan kapaktır. Genellikle Tempra'ların kapakları oluyor. Bu da termostatlı kapaktır. Ve orijinal almayı tercih ettik. Bu arkadaşı sökmek için iki tane papağan kelepçeleri var. Bunları çıkarıyoruz. Onluk plastik somunları var. Kuleye bağlı. Onları söküyoruz. Ondan sonra kelepçelerini takıyoruz. Oralara antifriz damlıyor arkadaşlar. Oraları güzelce temizleyin. Sonra antifriz dolduruyoruz. Sonra havasını termostat kütüğünden alıyoruz 10-11 ile. Bu da üstünden çıkmış eski olan plastiği göstermiş olduğum yerden çatlama yapıyor. Ve araç ısındığında oradan hafif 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 antifriz vermeye başlıyor. Garanti olsun diye değiştirdim. Yapıştırmadım. Ama yedekte dursun gene, siz bir kenara ayırın. <clears throat>